Bütün güzel insanlara, Allah'ın gönderilmiş bütün elçilerine ve onlara uyan bütün güzel insanlara olsun. Allah'ın rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bir cuma günü, e, cuma saatindeyiz inşallah. Şimdi ezan okundu. Hutbemi ev, internette e, bir gerçekleri konuşmaktan korkmayan bir e, hocanın, Allah ona selamet versin, Elazığlı bir hocaydı. Allah onun hidayetinin nurunu arttırsın, varsa eksikleri, e, kusurlarını mağfiretiyle örtsün ve onu derece derece makamını arttırsın inşallah. E, hocamız şöyle diyor, e, bir indirilen dil, bir de uydurulan dil. O da başka bir hocadan dinlemiş ama bunu cemaat karşısında söylerken siz Kur'an'a tabi olursanız Allah Allah sizi yeryüzünün egemen kılar, size yeryüzünde dünyanıza, ahiretinize iyilik verir. Ama siz in, e, uydurulan dine tabi olursanız o zaman gavuru, zındıkı, fasıkı, yolda çıkmışı gelir sizi perişan eder. Allah'tan size bir yardım dokunmaz. Yani özetle özetleyecek olursak. Ve dokunduğu çok nokta, önemli nokta şu ki Allah'ın indirdiğine anlamaya, anlamadığımızda asla dini gerektiği gibi yaşayamayız. Bu e, Rabbimizin bize bir öğretisidir, bir e, bilgisidir. Uydurulan değil, indirilen dine tabi olalım. Selamünaleyküm. Ağzımızı eğip bükmeyelim. Hakikati konuşmaktan korkanlar hidayeti gizleyenlerdir. Onların yeri ateştir. Selamünaleyküm.